Merhaba arkadaşlar, Cesur Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da çok güzel bir şey göstereceğim. Sizin de eminim çok hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. İsterseniz sürpriz olsun, hemen başlayalım. Burada New diyoruz. Ondan sonra sağ üst köşede Advanced diye bir yer var. Oraya tıklıyoruz. Şurada S diye bir yer var. Oraya açıyoruz. 999 yazıyoruz. Ve done diyoruz arkadaşlar. Sonra dünyayı oluşturuyoruz arkadaşlar. Karşınızda çok güzel bir köy çıkıyor arkadaşlar. Köylüler oluyor. Köylülerin evleri, ekip diktikleri tarlalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir gezelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, köylüler evlerine girip çıkıyorlar. Köylüler evlerine girip çıkıyorlar arkadaşlar. Daha şimdi çıktı. Evlerinde buraya lav yapmışlar arkadaşlar. Buraya pişirmek için yerler koymuşlar arkadaşlar. Evlerin içine bakalım arkadaşlar. Masalar var, koltuklar var. Chest koymuşlar arkadaşlar. Chestlerin içinde elma, bunlardan var arkadaşlar. İsterseniz elmaları sömürelim arkadaşlar. Yani bizim <laughs> yaptığımız şu an düpedüz hırsızlık arkadaşlar. Arkadaşlar patates dikmişler herhalde. Diktiklerinden patates çıkıyor herhalde. İsterseniz bir bakalım diktiklerine. Bir de bizim böyle yaptıklarında geliyorlar. Bu evlerin sahibi, bu tarlaların sahibi geliyor, yeniden dikiyorlar arkadaşlar. Bir de kendileri biçebiliyorlar arkadaşlar. Şansımıza çıkarsa arkadaşlar patates. Ha, arkadaşlar bu kendini yarat dünyası olduğu için olmuyordu. Geri gelelim. Bunu arkadaşlar Survival'e çevirelim. Neden olmadığını şimdi anladım arkadaşlar. Bunu girelim, Survival'e çevirelim arkadaşlar. Neden olmadığını şimdi anladım arkadaşlar.
Şimdi hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Bunlar kalmış arkadaşlar. Bunları atalım. Zaten bir işimize yaramayacak. Arkadaşlar daha demin sömürdüğüm elmalar burada arkadaşlar. Şimdi bakalım patates çıkacak mı şansımız arkadaşlar. Kazıyoruz arkadaşlar. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Belki şuradan çıkabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bizde de ne şans varmış ya. Bir patates bulamadık. Evet arkadaşlar, kazdığımızın birinde çıkmış arkadaşlar patates. İşte patates. Afiyetle yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar karnımız aç olmadığı için yemiyoruz. Şunu da kazalım. İnşallah patates çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane çıktı kazdıklarımızdan. Şimdi biraz köyü gezelim. İşte burada köylüler dolaşıyor arkadaşlar buralarda. Ondan sonra buralarda evleri, kapıları, pencereleri bayağı da güzel yapmışlar arkadaşlar evi. Ellerine sağlık. Kapının girişinde üstte meşale yapmışlar bir tane arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş evleri. Ne diyelim, hayırlısıyla otursunlar. Burada ne lav ne alaka arkadaşlar, ben onu anlamadım. Buraya lav niye koymuşlar ki, ben onu anlamadım. Lav mı pişiriyor yoksa onları? Ne alakaysa anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu patates biraz daha karnı aç doyuruyor. Belki pişirince mi daha çok etkisi oluyor acaba? Şuradan arkadaşlar denemek amaçlı <laughs> köylerin evlerin çatısını sökelim. Köylülere yazık da oluyordu arkadaşlar.
Olsun be arkadaşlar. Yeniden yaparlar nasılsa. Hangisine koymuştum arkadaşlar? Üst tarafa. Alta bunları koyalım. Pişince mi daha etkili oluyor acaba arkadaşlar? Bir tanesini alalım göstermek amacıyla. Bir tanesini koyalım arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar dolasıya kadar. Ve pişti arkadaşlar. Pişeni alalım arkadaşlar. Arkadaşlar karnımız aç olmadığı için yemiyoruz arkadaşlar. Biz de köylüleri biraz dolaşalım madem arkadaşlar. Çoğunun evi güzel. Hatta çok güzel arkadaşlar. Bakın göstereyim arkadaşlar. Normalde burayı dikmesi lazım arkadaşlar. Biz kazdığımızda o dikiyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz mü, dikti. Kazıklarımı dikti. Yapıştıralım arkadaşlar ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir vurdum, ekmeğe başladı arkadaşlar. Şimdi bu tarafı yani ben şu olayı anladım şimdi. Böyle patatesleri yani kıvamına gelince erince yani biçiyor. Onu anladım şimdi. Benim kazıklarımı da yenisini dikti arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar.